Doların paçası çekiliyor. Selçuk Geçer, kaçış yok, dedi, iki kozu açıkladı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, Merkez Bankası faiz kararı sonrası piyasa değerlendirmesi yaptı. Geçer, Türkiye'de faiz ile kur arasında ilişki kalmadığını ifade ederek, dolar için beklenen haberi verdi. İşte Selçuk Geçer'den yeni kur analizi. Piyasalarda hareketlilik devam ederken, gram altın güne 986 Türk Lirası, dolar ise 16 Türk Lirası 31 kuruş ile başladı. Piyasalarda yaşanan hareketlilikten dolayı yatırımcı ise elindeki alın ve dolar nasıl kar edeceğini araştırmaya başladı. Peki altın ve dolarda yükseliş kalıcı mı? Altın ve dolar satılmalı mı? Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, tüm bu soruları YouTube kanalında cevapladı. İki ihtimal var. Geçer, Merkez Bankası'nın faizi arttırması haricinde piyasalarda herhangi bir düşüş olmayacağını söyledi. Süper bono ve enflasyon korumalı mevduatın devreye sokulabileceğini belirten Geçer şunları kaydetti. Faiz artırsalar bile dolar düşmez. Faizler kur arasında bağlantı koptu. O günlerde faizle enflasyon kur ilişkisi vardı. Bugün faizle kur arasındaki ilişki külliyen bitti. Negatif faiz oranımız %56. Merkez Bankası 100 puan artırsa bile ise yaramazdı. Şu an iki hikaye konuşuluyor. Süper bono hikayesi ve enflasyon korumalı mevduat. Umarım bunu yapmazlar. Bu hem politika ihlali olur hem de ekonomik ihlal olur. Türkiye'de faiz kur ilişkisi bitti. Dolar endeksinin gerilemesine rağmen Türkiye'de doların hala yükselişte olduğunun altını çizen Geçer, faiz ve kur arasında artık bir ilişki kalmadığını ifade etti. Euro'nun bu şartlarda daha yükseldiğini belirten Geçer, doların yükselişinde kaçış olmadığını söyledi. Kaçış yok, dolar yükselecek. Fed'in faiz arttırması sonucu yaşanacakları da anlatan Geçer, kırılgan ekonomilerin bu süreçten daha çok etkileneceğini söyledi. Geçer dolar ve euro kuruna ilişkin şunları söyledi. 117 dolara gelen bir Brent petrol var. Piyasa daralmaya başladı. Piyasa yurt dışına kaçmaya başladı. Merkez Bankası'nın sürpriz yapmayacağı o kadar barizdi ki. Dolar 16.46'yı gördü. Faiz kararından önce bir miktar geri döndü. 16.46'dan 16.36'e gelmesi olağanüstü bir haber değil.
Dolar 17'yi zorlar. Bugün bir ihtimal 2 hafta içinde 17 olacak. Herkese hayırlı uğurlu olsun. 5 ayda dolar 12 liradan 16'nın üzerine çıktı. Kur korumalı balyozuna rağmen. Bırakın artık beklenti içinde olmayın. Enflasyon %90'lara gidiyorsa kimse çıkıp hikaye okumasın. Kaçış yok, dolar yükselecek. Euro dolara göre daha yükseldi. Euro dolara göre daha prim yaptı. Parite bunu yükseltesek anlamına gelmiyor. Fed faiz artırmazsa euro, dolar paritesi tam tersi bir tablo olur. Türkiye'de euro dolardan daha aşağı bir seviyede olur. Kritik bir durumdan bahsediyorum. Dolar endeksi 105 seviyelerini zorladı. Şimdi 101 seviyesine geldi. Bu önemli bir düşüştür. Bu da Fed'in 50 baz puan artıyoruz demesi. Bizde dolar yükseliyor. Bu da ekonominin kırılgan olduğunu gösteriyor. Dolar kırılgan bir şekilde yükselmeye devam edecek. Dolar endeksinin düşmesine rağmen bizde dolar yükseliyor.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz. Selçuk Geçer'den dolar ve euro için net tarih, 25 lira olacak. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, YouTube kanalında yeni bir video yayınladı. Selçuk Geçer, YouTube hesabında yeni bir analiz paylaştı. Selçuk Geçer, dolar kurunun yeniden yükseleceğini söyledi. Geçer, dolar kurunun önce 16.80 ardından da 17 bandını kıracağını söyledi. Daha sonra dolar kurunun 18 lira bandını aşacağını belirtti. Kasım'da 25 lira olacak. Geçer, Amerika Birleşik Devletleri'nin en az 3 faiz artışı yapacağını söyledi. Hatta Avrupa Merkez Bankası bir artış yapmazsa, Türkiye'de doların euroyu geçebileceğini söyledi. Türkiye'de ise sonbaharda %12,0 civarında bir operasyon beklediğini belirtti. Eylül'de dolar kurunun 20 lira olabileceğini söyledi. Kasım'da ise 25 lira olacağını söyledi. Bu yaz doları 20 liranın üzerinde tamamlarız. Dolar bu ortamda, enflasyon seyri nedeniyle, dünyadaki gelişmeler nedeniyle, bizim ekstra kırılganlıklarımız nedeniyle 22 liraya emin adımlarla gidiyor diyen Geçer, biz yazı 20 liranın üzerinde tamamlarız. Hatta 20 ila 22 lira aralığına geliriz şeklinde konuştu. Kasım ayında dolar 25 lira olur. Yıl sonu içinde tahminlerini sürdüren Geçer açıklamalarına şöyle devam etti. Sonra mı ne olur? Ekim, Kasım, Aralık ayı gelir, o aylarda çok yüksek ihtimalle, uzaydan dünyaya meteor falan düşmezse hem Türkiye'de enflasyonun yükselmesi, hem de Türkiye'de kara borsacılığın iyiden iyiye artması nedeniyle enflasyon kontrolden çıkar, dövizin de yukarı çıkması devam eder. Diyorum ya 5 Nisan 1994'ten daha sert olacak.
Daha büyük bir krize, daha büyük bir bunalıma emin adımlarla ilerliyoruz. Kasım'da dolar 25 lira olur. Geçer, Amerika Birleşik Devletleri'nin en az 3 faiz artışı yapacağını söyledi. Hatta Avrupa Merkez Bankası bir artış yapmazsa, Türkiye'de doların euroyu geçebileceğini söyledi. Türkiye'de ise sonbaharda %12,0 civarında bir operasyon beklediğini belirtti. Eylül'de dolar kurunun 20 lira olabileceğini söyledi. Kasım'da ise 25 lira olacağını söyledi. Bu yaz doları 20 liranın üzerinde tamamlarız. Dolar bu ortamda, enflasyon seyri nedeniyle, dünyadaki gelişmeler nedeniyle, bizim ekstra kırılganlıklarımız nedeniyle 22 liraya emin adımlarla gidiyor diyen Geçer, biz yazı 20 liranın üzerinde tamamlarız. Hatta 20 ila 22 lira aralığına geliriz şeklinde konuştu. Kasım ayında dolar 25 lira olur. Yıl sonu içinde tahminlerini sürdüren Geçer açıklamalarına şöyle devam etti. Sonra mı ne olur? Ekim, Kasım, Aralık ayı gelir, o aylarda çok yüksek ihtimalle, uzaydan dünyaya meteor falan düşmezse hem Türkiye'de enflasyonun yükselmesi, hem de Türkiye'de kara borsacılığın iyiden iyiye artması nedeniyle enflasyon kontrolden çıkar, dövizin de yukarı çıkması devam eder. Diyorum ya 5 Nisan 1994'ten daha sert olacak. Daha büyük bir krize, daha büyük bir bunalıma emin adımlarla ilerliyoruz. Kasım'da dolar 25 lira olur.
Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Son güncel altın, dolar, bitcoin, airdrop ve metaverse gelişmeleri için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, bizlere destek için videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler, iyi dinlemeler. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır.
Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Son güncel altın, dolar, bitcoin, airdrop ve metaverse gelişmeleri için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, bizlere destek için videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler, iyi dinlemeler.